Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball iki çekiyoruz.
Sizlerle beraber ikinci bölüm.
Hamza altıda kalmış, o yüzden altıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunu ben bir kere bitirmiştim. Lan ölmüyor bu. Aa! Öldü. Tamam. Of. Çok iyi atladım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın bir de ne çekmemizi istiyorsanız. Ama ama eğer siz çekme ama eğer siz seçmezseniz biz kendimiz çekiyoruz gördüğünüz gibi.
Yorumun atın.
Hep. Oh yeah.
Hatta sesini kıs.
Tamam bekle kısım. Ama harbi çok ses geliyor lan. Hua! Yok yanlış yaptım.
Arkadaşlar ben niye oynamıyorum derseniz hayır, çünkü istedi ve şu an onu oynatıyorum. Ben de şu an PlayStation'dan Roblox oynuyorum.
Yani canı sıkıldı çocuğun.
Onlara gel.
Lan. Ee? Heh tamam. Hua. Hamza yalnız bir şey soracağım. Oğlum burada niye yıldız almıyoruz ki?
Yıldız. Yıldızı kendi alıyor. Bak orada side var.
Nasıl lan?
Görüyor musun?
Hı?
Hayır, onları geç.
Dur geçeyim.
Hayır, onlardan çıkıyorsun.
Geldim.
Şeyden çıkacağım böyle.
Hua.
Beni göster. E, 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 oyuna geri geri oyuna geri, ilk giriyorsun ya, oradan başlayacağım.
Hua. Easy öldü. Hı! Hadi be.
Birinciliğim gitti.
Oh çıktım. Hop.
Birinciliğim gitti.
Nasıl lan? Git. Vay nob seni. Ay. Allah aşağı düşüyordu ha. Şu kutu. Ama oğlum eskisi daha iyiydi böyle. Yıldız falan alıyorduk.
Hayır, çünkü ben bitirdi bitirdim diyor o yüzden. Yoksa o öyle.
Oğlum oradan geri başlarız.
Geri başlayamıyorum.
Neyse tamam. Huy. Allah. Ne hızlı geliyor lan. Hop bir iki öldü. Bunlar öldürmek çok kolay. Ama bir tane boss var. O çok zor. Oo öldürdüm. Nasıl öldürdüysem. Ben bile şaşırdım.
Sen onu yapma. Onu yapma. Onu yapma.
Niye?
Onu yapma. O sinik seni öldürecek. Öleceksin sinik.
Allah. Yo nereden biliyorsun?
Tam kaçar. Bak ver.
Aga zeka ya. Bu oyun zekalı Allah.
Bak yıldız aldım bak yukarıda yıldızım var.
Oo, bak. Aga bu oyun zekayla.
Aa, burası çok zor.
Sen beyinsizsin diye bilmiyorsun tabi.
Bu çok zor.
Yo. Ben bu oyunu bir kere bitirdim ki benim için kolay.
Kesin bak.
Hamza aynen ben bilmiyorum.
Nasıl yapmayı düşünüyorum? Bilmiyorum çünkü.
Hayır biliyorum. Hu, dur. Arkadaşlar ama biz eskiden de çekmiştik. Ama bu Hamza eski videolarını sildi. Niyeymiş? Eski arkadaşları arkadaşları bir şey söylemiş de falan filan.
Hayır.
Ne demişler?
Çünkü hepsi çok kötüydü.
Nereden biliyorsun? Bizim çektiğimiz hangi video kötü? Hangisi?
Hepsi.
O zaman niye kanalım var mı? Ve video çekiyorsun. Top.
Bırakma, bırakmıştım ya.
Beyinsiz ya. Hı.
Bak şöyle yapsan daha zekice değil mi? Ve durdurman da lazım değil. Durdurma sakın.
Bir kere durdurdum en son.
Durdurma.
Dur bak. Şu şöyle atsak olmaz. O yüzden ilk buradan atlayacağız. Bak oyunu biliyorum dedim.
Ya he he.
Ben de az önce ne yaptım gördün mü?
Göreceğim nasıl olsa.
Allah öldü. Sü.
Ben bunu bitirmen lazım ikinciye kadar. Hızlı olman lazım yani.
Dur, ters yaptım. Hu. Tamam oldu.
Side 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 side.
Allah oğlum. Hu, u, oldu. Eğer bu oyunu bitirmek istiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Ama paralı yok. Allah! Oo, geçtim valla. İlk tekte. Eskiden eskiden yirmi kere denediğim yeri ilk te, şimdi tekte geçiyorum.
Ben hepsini tek yaptım ben.
Allah Allah. Şunu şöyle atacağız herhalde. Ah! Oğlum ben çok iyi oynamışım lan bu oyunu.
Oyun çok kolaylaştı tabii.
Allah. Yo oğlum eskiden de böyleydi.
Çünkü e, biz bu oyunu kaç kere bitirdik tabii.
Hı, hayır. Öldüm. Hemen ay yok lan. Aa bir daha doğma şeyim varmış.
Dört, be, kaç kere öldün? Yani iki.
Bir kere.
Tamam o zaman dört şey canım var. Dört, dört kalbim kaldı.
Oha. Ama çok hızlı yaptım direkt öldüm ya. üç.
Şeyleri vurman lazım değil ki.
Aa, iki kaldı.
Mazayı
Oğlum Türkçe konuşsana. Hayırdır sen artistlik mi çekiyorsun la? Baba Almanca konuşup kendisini havalı sanıyor.
Sen sen oynama.
Hop. Hop.
Ben bunu hiç oynamam.
Easy. Geçiyorum. Hop geçtim. Oradan gelmesi lazım. Dur. Direkt değil. Hop. Hop. Head lan.
Sen hiç oynama oyunu.
Headshot. Hayır bak orası. Allah. Oğlum düşüyordum lan. Gel bakayım hadi. Hadi come on fight man. Easy. Yani çok kolay. Ama onları öldürmek.
Durdurma.
Biliyorum oğlum. Boş yere durdurmam.
Görsünler, bir şey olmaz.
Uça! Hayır. Son bir leybim. Yani son bir yaşama şeyim kaldı.
Bir şey olmaz.
Hua!
Şeyde do doğma hakkım var.
Oh yeah.
Sen eğer o gülmezse o zaman yanlış bir şey yaptın.
Biliyorum oğlum. Hayır yanlış bir şey yaptım ya.
Hadi bak.
Bekle hemen. Yeniden yapacağım. Burayı. Böyle bedava. Mesela tam ölürken de bunu kullanabilirsiniz.
Ne ara?
Allah!
Minicilere bak.
Düşüyordum lan. Hu hayır.
Şu miniklere bak.
Dur oluyor mu? Olmuyor. Oğlum yaşam hakkım bitti. Dur. Çıkarsam olmuyor değil mi? Oluyor mu?
Güzel, ne, ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Oğlum olmuyor ki.
Durun arkadaşlar.
Oğlum sen...
Kaçıncı bölümdeydin? Sekizinci mi?
Hayır dokuz dokuz. Ya oğlum oluyor.
Allah.
Bekle. Ha tam oldu gel. O zaman ben hemen videoyu durdurup geliyorum.
Sonra geri katalım.
Arkadaşlar hemen başlattım çünkü o şey gidiyor. Video çekme şey gidiyor.
Hadi başlat.
Geldim. Tamam dokuzuncudayım. Ora oğlum ben onuncuda mıydım? Hayır oğlum ben başkasındaydım.
Hayır buradasın.
Nein.
Egal.
Ondaydım ben herhalde.
Egal.
Oğlum o neyse boş ver. O zaman hemen o, o olduğum yere gidip geliyorum.
Hayır hayır.
Niye oğlum?
Kal orada. Başlat.
Başlattım. Başlı ki.
Bakarım.
Oğlum açık. Kimle dalga geçiyorum tövbe tövbe. Haça. En sevdiğim YouTuber. D S yüz seksen yedi Orhan.
En sevdiğim mi?
Benim evet.
Bizi sevmiyor.
Yo. Oğlum o adam daha komik.
Tabii ki komik. İlk bizi sevmen lazım. Sonra Onu söyleyeceğim. Hem de seni küfür ediyorum.
Watcha. Hayır. Oh, oh. O Hamza öyle bir geçtim ki var ya videoda görürsün, çok çok iyi. Hayır oğlum bak.
Eğer senin hep dediğin şey çok ha, ha, hiç havalı değil.
Wow. Aa.
Mahsus oldu çeşmeye.
Hop. Aa oğlum burada da su vardı. Hü? Mesela oğlum buradan açılıyor. O zaman demek ki hızlı yapacağız. Hayır.
Ben oyunumu biliyorum.
Bu nasıl yapılıyor bura? Unuttum. Hayır dur lan yapacağım. Hayır hayır. Benim oyunum karışma.
Senin oyunun mu? Ver ya.
Ah geç. Oğlum ne ver ya ver ne. Hadi bakalım. Zort.
What the fuck?
Ne oldu lan? Dur.
Dur bekle.
Oğlum sen ne?
Kum kaç durun arkadaşlar, yediymiş tamam hemen. Ne?
Hamza getir Allah aşkına.
Dur.
Burada böyle düştüm ya.
on bir dedim.
Of. Oğlum. Hayır on iki.
Doch ben gördüm. Arkadaşlar durdurup geliyoruz.
Geldim arkadaşlar. Watcha. Uuu. Çok yakın attım ya. Allah. Hua. Easy. Hayır ilk böyle yapmayacağız. Ne yapacağız? He? Dur bir. He ne yaptı? Aa, orada durduğunda direkt getirecektim. Tamam tamam. Çözdüm oyunu arkadaşlar. Hamza orayı çözdüm. Allah. Bak oraya o düşman geldiğinde tam şimdi ıı, ittir ittir ittir. Bak ya. Aga çözdüm ya.
Otur oynuyor.
Hatta çözmedim biliyordum ben. What? Oğlum ben çok iyi çok iyi değilim bazen.
Evet. Hı. Otur oynuyor. Annemler. Ama biz, biz de oynayabilir miyiz takımla? De, de.
Aga oyunu oynadım ben.
Ervan.
Hmm.
Biz e, şey sorsana. Anne biz de oynayabilir miyiz?
İki takım, iki kişi.
Hop geçtim.
Tamam.
Oha.
Söyleme bana.
Burası çok zor. Aa! Oh! Hamza çok zor bir şey yaptım. Gel lan.
Eğer buna basarsam ne olur?
He, e, bir şey olur.
Dütler. Düt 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 diyor.
Bayağı fena. Ben bir kere denedim. Bayağı düt dedi.
Anne ne yaptı?
Küçükken. Aa, hatırlamıyorum küçükken.
Oğlum ama o Hamza.
Ona bastığımda bayağı çok fena ses çıkmıştı. Ben hepten girememiştim.
Bakalım üstte ne var? Bir şey var mı lan üstte? Lan o zaman niye üstte yaptın lan?
Niye çıkardınız ki?
Aşağıdan çıkmış olmasın?
He?
Var ya bir kızı dövmüştü.
Kim?
Aşağıdan bak. Bu. Çünkü ben hep onun videolarını görüyorum.
Ervan'ın canım ka kardeşim itim.
Oğlum adam hapisten çıkmıştır. Ya da eski videolarıdır.
Canım kardeşim itim.
Hua!
Zehir, canım kardeşim, canım yok.
Oğlum bir sus.
Canım kardeşim
Ben biraz sonra kapatacağım videoyu, az kaldı.
intim. Niye?
Oğlum az kaldı, baksana on, on üç dakika oldu.
Bu ne la? Oku, oku ya.
My name is...
Bir senin, senin yam,
Aa!
My name is...
yam,
Aa! Hayır hayır hayır. Oğlum bu çok zor.
umarım beğenirsin. Nerede?
Aa!
Hani hiçbir şey yok. Hani?
Hamza. Arkadaşlar hem Hamza hem renk körü hem okuyamıyor.
Sayın dur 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 dur.
Hayır oğlum bekle. Hop. Hemen bitiyor bölüm. Şurayı da bir geçeyim sonra bitireceğim. Çünkü on dört dakika oldu lan fast.
Tamam bitir o zaman.
Hayır oğlum bekle.
on dört dakika olduğunda bitir.
Hayır. Hemen şuraya geçen bir dur.
Oh. Eğer on beş olursa seni döverim.
Oğlum hemen. Aa boss. Ama gitmeyeceğim. Arkadaşlar boss'u bir öbürkü bölümde dö- döveceğiz. Onu yeneceğiz. O zaman görüşürüz.
Yani ben. Abone olmayı unutmayın.